Herkese merhaba arkadaşlar. Ben L P S Bisküvi kanalından Kitty. Arkadaşlar ben bu minişi McDonald's'tan aldım. Ve üç tane miniş daha aldım. McDonald's'tan Zoe falan filan aldım. Her neyse açılımına geçelim. Şöyle üç tane minişler. Ee, şöyle bir tane Zoe'miz var. Şöyle. Arkasında ev var. Zoe böyle. Ee, şöyle en çok istediğim şunu ve şunu çok istiyordum ve aldım. Ben kısacası arkasındaki bütün hepsini aldım. Şöyle. Ve böyle bir tavşancık. Adı artık bilmem ne bilmem ne, ben de bilmiyorum. Her neyse ilk bundan başlayacağım. Bunların açılması gerçekten zor oluyor bazen. Ama kolay açıldı. Evet. Arkadaşlar bir dakika. Çok tatlı bu. Arkadaşlar altındakini çıkaracağım ama durmayacak biliyorum. Çünkü kafası bedeninden büyük olduğu için. Her neyse böyle bir miniş. Adına bakacağım. Kesin yazmıyordur. Şöyle de bir evi var. Şöyle. Ben de bu da var, bu da var, bu da var, bu da var. Şu üçünü yeni aldım. Ee, sonra şöyle bir dakika. Böyle bir evi var. Ee, şunu hangi tarafını takmak istiyorsanız onu takın. Ben bu tarafını takmak istiyorum. Şöyle çık bakayım. Ee, şöyle takıyoruz. Evet. Güzelce takalım. Tamam. Sonra arkadaşlar şuraya takıyoruz bunu. İşte ev. Böyle. İyi takamadım. Her neyse. Bu da çıkartma. E, çilek. Ben ay pardon çok özür dilerim. E, şöyle çilek var, muz var, çiçek. E, onlar kaşık, L P S patisi falan, kiraz. Öyle çıkartmalar var. Deminki e, hani düşmüştü ya kamera, onun için özür dilerim. E, şimdi arkadaşlar e, Zoe'yi açacağım. En sevdiğim ve en son açacağım. Biraz değişeyim.
<laughs> Tamam. Açmaya çalışırken ben tövbe yarabbi. Hele şükür. Bunları normalde açamıyorum biliyor musunuz? Bu sefer ilk evinden başlayacağım. Evi böyle. Ah, evet. Böyle bir evi var. Hmm, bakayım hangi tarafı daha güzel, bu tarafı daha güzel. Şimdi evinin arka planını yapalım. Evet, yaptık. Sonra şöyle bir çıkartması var arkadaşlar. Ee, çıkartmada yine mikrofon falan filan var. Ee, Zoe hani şarkıcı ya. Evet arkadaşlar, Zoe Trend de böyle. Kafası yine aynı bunun gibi çok fazla sallanıyor. Şimdi bunu da buraya takalım. Evet, taktık. Şimdi diğer miniş. Evet, diğer miniş, diğer miniş. Bu arada do- videoyu durdurmuyorum. Evet. İşte arkadaşlar, bunu da açıyorum. Ee, tamam. Açılıyor, açılıyor. Evet, açıldı. Açıldı. Yuhu. Çok tatlı bu. Evet, park, bahçe. Burası daha güzel. <laughs> Beğendiğim yerlere göre arka plan seçiyorum. Bunu takacağım. Ama ben takıp gelsem mi? Yok, takıyorum, tamam. Evet, taktım. İşte takıl artık. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir miniş. Çok güzel. Yani ben bu kadar güzel bir miniş görmedim. Gerçekten çok güzel bir miniş arkadaşlar. Çok güzel. Hmm, acaba bunun adını ne koysam? Bu arada bunun çıkartması da böyle. Evet arkadaşlar, ben koleksiyonu tamamladım. Şuraları da böyle geçiriyorsunuz. Birlikte geçirebilirsiniz. Çok güzeller. İşte arkadaşlar, hepsinin altlarını çıkardım. E, ve bunun adını da hatırladım. Buttercreams. Bye bye. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Yorum yazmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, ben bunları neden tanıttım? Eğer siz de almak istiyorsunuz, e, bu videoyu izleyip de alın diye. O yüzden tanıttım. Görüşmek üzere.